Evet, yılın sonu geldiği sürede sürekli asgari ücret konusu gündemde oluyor. Çok da önemli bir konu. DİSK'ten gelen yapılan açıklama ise üç bin sekiz yüz lira net olması yönünde beş ayrı parametreye e, odaklanılacağı da Aile ve Çalışma Bakanlığı tarafından açıklanmıştı. Burada en önemli konu pandemi dönemindeki ekonomik görünüm ve refah ve enflasyon rakamları olarak belirtildi. Bunun da altını çizmek istiyorum ve diğer konuğumla kaldığımız yerden devam edelim. Evet, bugün perakende sektörünü konuşuyoruz dedik. Biraz önce Sinan Bey'den de B M D Başkanı'ndan perakende sektörünün e, pandemi sürecindeki e, geçirdiği zor dönemi ve sesini nasıl duyurması gerektiğini ya da duyuruyor mu sorularına cevap aldık. Şimdi de e-ticaret konuşacağız efendim. E, zaten Bülent Bey de ekranda, Teknosa C E O'su. Bülent Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba Nazlı Hanım, gayet iyiyim. Siz nasılsınız? Çok teşekkürler.
İyiyim, çok teşekkür ederim. Evet Bülent Bey, süremiz sınırlı, o yüzden hemen konuya geçelim. Ee, Siz, siz ise üçüncü çeyrek rakamlarınızı açıkladınız marka olarak ve bir rekor var. yüzde yüz yirminin üzerinde bir büyüme var e-ticarette. Yalnız biraz önce Sinan Bey'in son cümlesi de şuydu. Kasım ayında B M D markaları olarak istedikleri, bekledikleri e, rakamlarda satış yapamamışlar. Şimdi siz hem kendi alanınızda hem de genel olarak perakende sektöründe e-ticareti ve Kasım ayını nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, öncelikle herkese sağlıklı günler diliyorum. Size de tekrar hayırlı olsun Nazlı Hanım.
Çok teşekkürler.
Ee, evet, tabii biraz e, sevgili başkanımızı dinledim ben de Sinan Bey'i. E, tabii biraz sektörlere göre farklılıklar oldu perakende içinde de. Bizim e, elektronik perakendesinde iki bin on dokuzun ikinci yarısından başlayan, aslında pandemi öncesinde başlayan büyüme iki bin yirmi yılında da tabii pandemi etkisiyle katlanarak e, gitti. E, bizim tarafta Teknosa'da tabii e, e, e-ticaretimiz geçen yıla göre dört kat büyüdü. E, özellikle son çeyrekte de e, çok önemli bir e, büyüme kaydetti. Yıl toplamında dört kat büyüdü ve biz yedi yüz beş milyon liralık bir ciroya ulaştık e-ticarette. Ve sizin de söylediğiniz gibi son çeyrekte rekor bir karlılık elde ettik. altmış iki buçuk milyon lira bir kar elde ettik. E, bu tabii bizim hep benim eskiden beri sizinle olan sohbetlerimizde de bahsettiğim gibi bizim çoklu kanala yapmış olduğumuz yatırımların e, olumlu sonuçlarını aslında yaşıyoruz. Yani hem internet hem mağazalar e, müşteriye istedikleri yerden hizmetini, e, hizmet sunabiliyoruz. Bu önemli bir rekabet avantajı. E, bu tabii biz Kasım sonuçlarımızı açıklamadık e, borsaya ama şunu söyleyebilirim. Hakikaten bu e, ilk dokuz ayda hem pazar hem Teknosa'nın gelişimi aslında bizim en kuvvetli olduğumuz son üç ayda da e, aşağı yukarı benzer şekilde devam ediyor diye e, söyleyebiliriz aslında.
Ee, peki siz bu süreçte, şimdi Sinan Bey de e, A V M'lere dikkat çekti. Onlara A V M'lere olan taleplerinden bahsetti. Siz mağaza kapadınız mı bu süreçte ya da çalışma sisteminizde ne gibi değişikliklere gittiniz?
Ee, evet, biz yani kalıcı mağaza kapanışı yapmadık hiç. Dolayısıyla hatta tam tersine pandemi döneminde e, mağaza açtık biz. <laughs> Dolayısıyla aslında büyümeye devam ediyoruz. Şu anda iki yüzden fazla noktamızda altmış sekiz ilde faaliyetimizi sürdürüyoruz. Tabii genel kısıtlamalarla birlikte bu cumartesi pazar günü mağazalarımız kapalıydı. E, marketlerin içinde e, faaliyet gösterdik ve tabii internet satışımızla faaliyet göstermeye devam ettik. Ee, diğer taraftan şunu söyleyebilirim. Evet, A V M'ci dostlarımızla, yatırımcılarla sürekli olarak zaten temas halindeyiz. Destekler alıyoruz, e, pazarlıklarımız sürüyor. Fakat şunu söylemek istiyorum. Birçok A V M'de güvenlik önlemleri ve bizim de tabii mağazalarımızda gerçekten son derece üst seviyede. E, o yüzden de oradan orada kendilerine de teşekkür ediyorum ama tabii düşen trafikler var. E, orada da birçok e, perakendeci dostumuzla birlikte biz de biraz daha fazla destek bekliyoruz kendilerinden tabii.
O zaman ciroyu bu dönemde e-ticaret e, yükseltti diyebiliriz.
Çok doğru, çok doğru. Tabii Haziran'dan itibaren bir yandan da bizim sektörümüz için söylüyorum.
Hafta sonları satışlar nasıl Bülent Bey?
Haziran'dan itibaren.
Yani daha çok evde kalındığı bu süreçte alışverişin daha arttığını gözlemlediniz mi? Tüketimde ne gibi değişiklikler oldu?
Ee, evet, bu kapalı kaldığımız ilk hafta sonuydu bu arada, bu e, kısıtlamadan sonra.
Evet.
E, dolayısıyla e-ticaret tarafında normal zamanlara göre iki kattan fazla daha fazla bir ciro geldi. E, ama tabii ki e, yani mağazaların yaratmış olduğu hacme e, ulaşması mümkün olmadı bu hafta sonu yaşadığımız. E, ama bir yandan da tabii bizim en e, kuvvetli ayımızdayız, Aralık ayındayız ve bu ihtiyaçların bir şekilde giderilmesi ve karşılanması gerekecek. E, o yüzden ben iyimserliğimi korumaya devam ediyorum bu ayla ilgili olarak.
Zaten Kasım'dan, Kasım itibariyle yıl sonuna yaklaşıldığı sırada alışverişler de artıyor. Malum yılbaşı, herkes sevdiklerine hediye alıyor. Fakat benim sorum şu. Şimdi e-ticaret tekrar burada avantajlı oldu. Çünkü yılbaşında o eskiden olduğu gibi bir araya gelinemeyecek hediye birbirlerine verme alışkanlığı farklı bir yöne kaymış olacak. Yine e-ticaretten belki alışveriş yapılacak ama bu sefer adreslere dağıtım yapılacak. Örneğin ben alacağım hediyeyi annemin evine yollayacağım gibi bir durum olacak. Yılbaşı için özel olarak sırf bu durumdan dolayı satışlarınızda ayrı bir artış bekliyor musunuz?
E, şöyle Nazan, benim her zaman söylediğim, müşteri nereden alışveriş yapmak ister?
Yine sizi sıkıştırdığımın farkındayım Bülent Bey.
Evet.
<laughs>
<laughs> Her zaman müşterimiz nereden isterse biz oradan hizmet vermeye hazırız. E, şu anda biz kırk sekiz ilde aynı gün ve ertesi gün teslimat yapıyoruz. İster mağazalarımızdan ister e, online kanalımızdan. E, dolayısıyla biz bu e, talebi de karşılamaya hazırız. Diğer taraftan bizim ürünlerimizin de Nazlı Hanım biraz dokunup ellenmeye ve ürünlerin kıyaslanmasına da zaman zaman ihtiyacımız oluyor. O yüzden de söyleyeyim, A V M'lere hala e, gidilebilir ve bu alışverişler emniyetle, güvenle yapılabilir.
Peki o zaman üçüncü çeyrek rakamlarınız gelmişken hemen şu soruyu da sormak istiyorum. Yıl sonu e, tahmin ediyorum ki beklentinin üzerinde bir büyümeyle mi kapayacaksınız?
Ee, geleceğe yönelik bir beklenti açıklamadık Nazlı Hanım ama ilk dokuz aydaki büyümemiz <laughs> yüzde yirmi sekiz, e-ticarette büyümemiz e, dört kat.
Biliyorum.
Bazı alışkanlıklar kalıcı hale geldi. Bakın şimdi buradan teknolojiyi kullanıyoruz. Normalde hep yan yana sohbet ediyorduk sizinle. Ama bazı alışkanlıklar kalıcı hale geldi. Bu trendlerin biz bir kısmının e, devam edeceğini düşünüyoruz. E, o yüzden teknolojinin hayatımızda ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladık.
Peki A V M'lerde de yer alıyorsunuz. Bu soru da çok merak ediliyor. Biraz önce Sinan Bey de dedi ki A V M'lere en azından dedi ciro bazlı kira ödemeden bahsediyorum. Bir mağaza olarak ciro bazlı bir e, kira ödeme sistemi olsun. Siz buna katılıyor musunuz? Bu yönde sizin de talebiniz var mı?
E, elbette Nazlı Hanım, elbette. Zaten birçok A V M'mizde bu yönde bize anlayış gösterdiler. Hala görüşmelerimiz süren A V M'ler ama bu dönemi biz birlikte atlatacağız. E, A V M'ci, tedarikçi ve perakendeci dostlarımız hep beraber. E, o yüzden bu desteklere ihtiyacımız var elbette tabii.
A V M'lerden bu konuda destek aldığınızı söylüyorsunuz. Doğru anlıyorum değil mi?
Doğru, doğru. Evet, evet, evet. Aynen. Görüşmelerimize sürüyor. E, o Nisan-Mayıs dönemlerinde de e, almıştık e, büyük oranda. E, bu da tabii bizim e, finansallarımıza çok olumlu yansıdı. Bu dönemde de gene anlaşırız diye ümit ediyorum.
İlk dalga ile ikinci dalga arasındaki farkı hissediyor musunuz o zaman? Yine mağazadan bahsediyorum, e-ticaret dışı konuşuyorum.
E, tabii ilk dalgada mağazalar full kapalıydı Nazlı Hanım. Yani iki ay boyunca hiç açılmamıştı.
Evet.
Şimdi hiç olmazsa e, hafta içleri açığız, e, hafta sonları e, kapalıyız. E, bu önemli bir fark. Bizim cirolarımızı ve nakit akışımızı güzel yönetebilmemiz anlamında. E, dolayısıyla bu önemli bir fark, olumlu bir fark doğrusu. E, bu Aralık ayında yaşadığımız.
Mağazalarınızda son olarak, çünkü süremiz de azalıyor. Ben de sizinle olan yayınlarda biliyorsunuz beni. Olabildiğince şansımı her zaman denerim ama halka açık bir şirket olduğunuz için de açıklamaları yapmadan da yayında söyleyemediğinizi de biliyorum. Fakat ben yine de bir şansımı deneyeceğim. iki bin yirmi bir için, önümüzdeki yıl için yenilikler var mı? Yeni yatırımlarda e, belirlediğiniz rakamlar var mı?
Evet, e, cevabı siz söylediniz zaten. Rakamlarla ilgili bir beklenti açıklamadık Nazlı ama şunları memnun
Bir soru daha var Bülent Bey. İşe alım yapacak mısınız bu süreçte?
E, elbette biz aslında bu pandemi döneminde bile ilk başta biraz o Nisan-Mayıs aylarında biraz önümüzü görmediğimiz için biraz temkinli davrandık. Fakat sonra işe alımlarımız tekrar açıldı ve biz şu anda personel sayısı olarak geçen senenin üzerindeyiz. iki bin on dokuzun üzerindeyiz toplam personel sayısında. E, dolayısıyla önümüzdeki yılda az önce söylediğim gibi bu bazı trendler kalıcı olacak. E, o yüzden de e, biz gene bu yılki gibi tabii bu kadar çok büyümeyebilir ama gene olumlu beklentimiz var doğrusu. E, diğer taraftan da internet çok hızlı gelişiyor. Biz de bütün yatırımlarımızı yenilik dediniz, e, hem mağazalarımızın dijitalleşmesine hem de e, online altyapımıza önemli yatırımlar yapacağız iki bin yirmi birde.
Peki Bülent Bey, size çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizi ayırdınız, kırmadınız, yayına katıldınız.
Estağfurullah. Ben çok teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, evet perakende sektörünü ele aldık. Bir taraf diyor ki mağazalarda, A V M'lere bizim vermiş olduğumuz taleplerde sesimizi duyuramadık ama gerekli makamlara da taleplerimizi belirttik diyor. Diğer taraftan da e-ticaret ön plana çıkıyor. Cirolarda yüzde yüz yirminin üzerindeki bir artıştan bahsetti Bülent Bey. Perakende sektörü bu şekildeyken Perşembe günü de işsizlik rakamlarını takip ediyor olacağız. Evet, pandeminin etkilerini uzun bir süre daha konuşmaya devam edeceğiz. Ama efendim bugünlük programımızın sonuna geldik. Yarın sabah saat dokuz kırk beşte görüşmek üzere.